Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Megabonk oynuyoruz ve bugün Megabonk'ta oynayacağımız karakter Kalsiyum karakteri olacak. Kalsiyum karakterini bayağı bir yorumlarda önerdiğiniz için bir Kalsiyum karakteriyle bir run atacağız. Ve bu karakteri biraz anlatmam gerekirse kemiği var, düşmanlardan sekerek etrafa falan vuruyor. Bir de zamanla hızlanıyor bu karakter ve ne kadar hızlanırsa o kadar fazla hasar vuruyor. İnanılmaz zevkli karakterlerden biri. Bir de bize ne kasmamız gerektiğini bildiğin diliyle söylüyor. Diyor ki bu karakteri hız kas, ben hızlandıkça hayvan gibi vuracağım diyor. Ondan dolayı şu anki amacımız varımızı yoğumuzu hıza basmak hocam. Biz hızlanacağız. Hızla birlikte hayvan gibi vurmaya çalışacağız. Hemen buradaki tapınaklarımızı açalım. Bir yavaştan başlangıç yapalım. Bayağıdır da Megabonk oynamıyordum. Güzel oldu ya bu. Burada XP artışını alalım. XP artışıyla birlikte güzel güzel levellerimizi atlayalım. Çünkü level atladığımızda belki hareket hızı falan gelir. Hareket hızıyla birlikte kasılmayı planlıyorum. Şurada altın chest'im var, gördüm, onu kaçırmayacağım. Burada kemik sayısı, bak hareket hızı kitabı geliyor mesela. Hareket hızı kitabını alıyorum, tamam mı? Hiç hayır dur hareket hızı kitabını falan alma falan yapmayacağım. Direkt alıyorum hareket hızı kitabını. Çünkü hareket hızıyla birlikte hayvan gibi hasarlar çıkaracağız. Burada ekstra zıplamayı alalım. Bak zıplama aslında o kadar OP bir şey değil, biliyor musun? Eğer güzel bir build yaparsan OP oluyor. Çünkü zıpladığında nereye iniyorsun? Yere iniyorsun. Yere indiğinde kim var? Düşman var. Ölüyorsun gidiyorsun. Bak karakter hızlanmaya başladı bile bu arada ben konuşurken. Çünkü karakter kendi kendine de hızlanıyor. Benim illa hız kasmama gerek yok. Burada ekstra zıplama bir daha geliyor. Hocam tamam yine aldım. Güzel tamam hoş diyorsunuz da. Hareket hızı vermediler. <laughs> Ya bu build inşallah güzel olur ya. Bu benim 3. falan oynayışım bu kalsiyum karakteriyle. Çünkü karakter zor bence. Ne kadar benimle aynı fikirdesiniz bilmiyorum ama çok kafa atmaya yatkın bir karakter. Hatta kaydını silmediysem şu anı getirmişimdir ekrana. İkinci bölgenin boss'unun tam böyle 8K canı varken öldüm. Evet biliyorum, duvarları falan <laughs> yumruklayacaktım. Umarım bu sefer başarılı olabiliriz hocam. Etrafımdaki düşmanlara hasar veren bir aura alalım mı? Aura'yı bu arada şeyden dolayı da alalım. Bak aura'yı alalım. Etrafıma vursun, tamam mı? Problem değil, etrafıma vursun. Ben zaten hızlıca hareket ettiğim için böyle pat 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 vuracağız. Biraz bu build'i anlatıyorum kafanda canlansın diye bu arada. Bir tane daha böyle silah alıp o silahla birlikte kırıklaştırabiliriz ya. Ne alabilirim kemiğin yanına bir düşüneyim. Muz alınır mı ya? Vallahi pek emin değilim ama. Bakacağız bakacağız. Kader bize gösterecek ne alacağımızı. Bakalım hocam. Burada maksimum can mı, sağlık yenileme mi? Sağlık yenilemeyi alalım, devam edelim. Tam istediğimiz ufaktan oluyor aslına bakarsan. Benim istediğim kitap vardı, o zaten çıktı. Kaçınma özelliğim %15 arttı. Bu arada kaçınma kasılabilir ha karakteri. Çünkü çok kafa atmaya yatkın demiştim ya. Gerçi kalkan kasıyoruz ya. Kaçınma kasmak çok efektif mi? Değil ya, değil. Güç artışı yapalım. Tamam devam. Kalkanı da bu arada şeyden dolayı aldım. Bu karakter hasar yediğinde hızı yarıya düşüyor. Yarı yarıya düşüyor diyeyim. Yarıya değil de. O yüzden hasar yememeniz gerekiyor bu karakterde. Hasar yediğinizde bayağı bir hasarınızı kaybediyorsunuz.
O da bayağı bir sıkıntıya sokuyor sizi. Sonra tekrar şeyi bekliyorsunuz. Lan dur biraz hasarımın yükselmesi lazım. Biraz etrafta koşuşturayım falan diyorsunuz. O arada zaten bunlar hayvan gibi güçleniyor. Ona izin vermememiz lazım. XP artışı alalım. XP'mi bu arada hayvan gibi arttırmak istiyorum. Çünkü XP artışında bayağı bir hareket hızı geldiğini biliyorum. Onunla birlikte kasılmaya çalışacağım. Burada meydan okuma var. Meydan okumayı aktif etmeyeceğim şu anlık. Alım menzili kasabilir miyim? Gerek yok. Alım menziline gerek yok hocam. Kemiğimi fulllemeye çalışacağım. Aura öyle aman aman bizim ana böyle damage'imiz olmayacak. Ona çok güvenmeyeceğim. Can yenileme alalım. Can yenileme okey hocam. Şimdi biraz hasarım artmış olması lazım. Çünkü hareket hızım idare eder bir kıvama gelmiştir. Çünkü bayağıdır hasar yemiyoruz. Yesem de kalkanım yiyor hasarı. Ben hasar yemiyorum. O yüzden hızım düşmedi hiç. Mermi sayısı alınabilir mi? Hareket hızı, mermi sayısı. Altı patları alabiliriz bu arada ya. Sanki. Altı patları alalım mı? Buna çok iyi karar vermem <laughs> lazım biliyor musun? El bayağı sıkıntıya girer ya. Bir kere yenile çakalım mı? Gerçi bunların birini alsak iyi olur ya. Mermi sayısını al. <laughs> Ya emin olamadım bir türlü. Bir dakika emin olacağım. Mermi sayısını alalım. Evet. Mermi sayısını alalım. Silah zaten karşımıza elbet çıkar. Silahı alırız. Silah problem değil. Önemli olan o kitabı alabilmemiz. Hareket hızı geldi, alalım. Hareket hızımız biraz daha artsın. Orada kitabın levelini hiç yükseltemedik. Problem hocam. Bu arada kalkana vursalar da benim hızım düşüyor. Ha, biz böyle anlaşmadık ya. Hareket hızı özelliğimi yükseltiyor da şurup eldiveni daha OP ya. Tamam, hareket hızını yükselteceğiz. Sıkıntı yok. Bu arada yorumlarda bir arkadaş demiş hep aynı build'i yapıyormuşsun gibi geliyor. Vallahi bilmiyorum. Bu karakter öyle değil en azından. Belki diğer iki video oyunu öğrenmeye falan çalıştım. Ondan dolayı hep aynı build'i yapıyormuş gibi gözükebilmiş olabilirim ama bugün farklı hocam. Bugün farklı bir karakter. Farklı değişik bir build yapıyoruz. Hızımıza çok önem vereceğiz. Olabildiğince fazla. Hayvan gibi hasar vuracağız. Bana güven. Burada 100 maksimum can başına %20 hasar kazandıran bir yüzük var. Onu çıkardık. Can kasmadığım için problem değil de. Şans alalım mı? Seçkinlere karşı hasar alalım ya, boşver. Hah bak, yıldırım asası belki alınabilir mi? Oğlum yıldırım asası kasanı hiç görmedim ama biliyor musun? Muzu da almak istemiyorum. Bir yenile yapalım. Tamam, burada hareket hızını alalım. Şu anlık bir safe gezelim etrafta. Silaha çünkü bir karar veremedim şu anda. Ne yapacağımızı bir kestiremedim. Belki bir tane şey var. O çıkarsa iyi olabilir. Kalkan var. Kalkan beni koruyor etrafımda. Hem çünkü hasar da verdirtiyor. İyi olabilir. Hele ki bu karakterle birlikte. Çünkü hasar yememi önleyecek. Burada can yenilemeyi bir daha alıyorum. Normalde almak istemem can yenileme ama yapacak bir şey yok. Bir tek onu veriyorlar elime şu anda ya. Orada yeşil yerlere gidelim. Map'e bakmadım ya. Map'e bakmam gerekiyordu. İşte oyunu unutmuşum. Problem değil, problem değil. Çözeceğim. Bunu bir daha yeniliyorum. Aura'yı alalım. Tamam, aura'yı aldım hoca. Bu ne? Meydan okumayı da açalım. Meydan okumayı kesebilecek kadar kuvvetliyizdir diye tahmin <laughs> ediyorum yani bir zahmet artık. Çünkü boss'un zaten vakti geldi yavaş yavaş. 2-3 dakika sonra boss'u keseceğim. Şunları bir öldür la artık. Meydan okumayı bir tamamla.
Mermi sayısını bir daha yükseltelim. O kalkanı bekliyorum bu arada. Bence o kalkan bizim için iyi bir silah olur. Alacağım bu arada kalkanı, göstereceğim. Hani direkt kalkan kalkan diyerek geçiştirmiyorum. Onun istatistiklerini de söyleyeceğim. Bir çıkarsa. Allah'ın izniyle artık. Heh, çıktı. Gelen saldırıları engelleyip şok dalgaları oluşturacak. Tamam. Onun için aldım. Gelen saldırıları engellerse zaten bu karakteri tutamazlar hocam. Bu karakteri tutamazsınız. Burada saldırı hızı maldırı hızı bol bol çıkıyor. Burada mermi sayısını mı yükseltelim? Mermi sayısını bir yükseltelim. Orada mermi sayısını yükselttiğimde kalkanın etrafındaki o şey de yükseliyorsa eğer ki muazzam bir combo yaptık diyeyim sana. Burada mermi sayısını bir daha yükseltelim. Bu arada mermi sayısını yükseltince gerçekten yükseliyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Güzel hocam, güzel. Şimdi bak kalkanı fark ettiyseniz birilerine çarptığımda beni koruyor.
Yok ya.
Doğal olarak zaten ismi kalkan değil mi? Biraz kendime hasar verdirsem bu kalkan ne kadar vuruyor? Ha, hasarını arttırayım mı kalkanın? Hasarını arttıralım kalkanın. Tamam, herhangi bir yerden aldığım hasarı tamam blokluyormuş. Herhangi bir yerden alabilirim hasarı. Problem değil. Bu ne? Boss laneti. İki tane boss gelsin mi? Gelebilir aslına bakarsan ya. Keseriz sanki. Hareket hızımızı biraz yükseltelim. Hatta hareket hızına bayağı bir abanacağım şimdi, biliyor musun? Şeytani ruh her öldürmede %0.1 hasar verecekmiş. Öyle diyorlar. Bu arada oyunu biraz oynadığım için birkaç tane silah aktif ettim. Bir de oyunun biraz mantığını çözdüm. Ondan dolayı sanki becerebiliriz gibi geliyor. Bir de bana çok kızmazsınız diye tahmin ediyorum. Beni niye linçliyorsunuz? Bu ara bir linç kültürü var. Hayvan gibi linç yapıyorsunuz. <laughs> Niye öyle oldu? Böyle bir şey yoktu bizim aramızda. Bizi çok güzel anlaşıyorduk sizle. Ayıp ama. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. İstediğin gibi bir şey yazabilirsin ya. Ben onları çok alınmıyorum. Bu arada bayağı para biriktirmişiz. Chest'leri bir baştan açmaya başlayalım. İçinden ne çıkarsa kâr. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben zıplarken aura ile birlikte adamların üstünden geçtiğimde onlara hasar verebiliyorum. Yani auramın değmesine gerek yok. Ufaktan üstünden bile geçsem onlara hasar verebiliyorum. Bayağı iyi. İki tane boss'u bu arada istemiyorum ya. İki tane boss olmasın. Burger'i aldım. Burger en azından birazcık hani can yenilememizi sağlar. Burada farklı ne var hoca? Bizlik bir olay var mı burada? Tamam, bu varmış mesela. Bunu aktif et. Sandık açtığında 2.05 hasar. Gel baba. Sen ne satıyorsun lan? Daha yükseğe ve daha uzağa zıpla. E madem aldık o kadar zıplama. <laughs> Daha çok zıplayalım ha. Şu an bayağı iyi bak. Hayvan gibi yukarı zıplayabiliyorum. Şimdi yukarı zıplamam aslında ne kadar iyi bilmiyorum. Düşmanları kesebilecek build yapmadık gibi geldi bana bak şu anda. Hani normalde biliyorsunuz ki uzaktan uzaktan adamları vurabiliyorum. Ama öyle bir build yaptık ki sanki aura bilmem ne filan. Çok fazla böyle adamları vurabilecekmişim gibi değil. Sanki çok tepelerde gezeceğim, adamları vuramayacağım gibi. Bakalım inşallah vurabiliriz ya. Düşündüğüm kadar kötü olmaz inşallah. Orada bu yerde bayağı bir yeşil yer var. Hareket ederek para kazan. Lan zaten işim benim hareket etmek. Siz deli misiniz ya? Hasarı geldi. Hasarı gelsin kalkanın. Burada ne geliyor? Gelen hasarı saldırganı geri yansıt.
467 TL. Olur ya, aynayı alalım. Gelen hasarı adama yansıtalım. Legendary geldiği için alıyorum bu arada. Hiç yani affetmem. Hareket hızımızı yükseltelim. Hareket hızını unutmadım bu arada. Hani yapma hareket hızı kasmıyorsun. Bu karakterin OP yanı hareket zaten falan deme. <laughs> Ben kasacağım onu. Sakin. Sakin. Kasacağım. Bana güvenebilirsin. Bu işi yapıyorum. Bana güven hoca. Bana güven. Bu arada bu oyun bayağı ünlü oldu ha. Ne diyorsunuz? Hayvan gibi ünlü oldu. Ben ünlü ettim diye <laughs> düşünüyorum. Şaka şaka, ben ne ünlü edeceğim? Bende ne var da neyi ünlü edeceğim? Bu arada aynayı aldık. Oradan almamıza gerek yok artık. Onun yerine orada farklı bir şey alalım. Ne satıyordu ki o adam başka? Hoca ne satıyorsun ya? Can yenileme satıyorsun. Gel hoca can yenileme yapalım seninle o zaman. 3 dakika vaktim var. Bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Daha boss'a çok var. İkinci dakikada bile açsak çok rahat keserim yani. Problem olmaz. Sürü geliyor. İnanılmaz iyi sürünün gelmesi. Hayvan gibi kasılabiliriz. Aura'nın biraz boyutunu arttırabilirim. Çünkü bana dokunmasınlar. Burada böyle üstünden falan zıplayıp şey yapabiliyorum. Tamam bak şöyle içlerine girebilirim kalkan aldığım için. Burada aurayı alalım. Aynen aynen aurayı alalım. Bunların tepelerinde duralım. Burada meydan okumayı bitirdiğimiz için chest düşmüş. Buradan da hız geliyor. Hızlanalım hocam, hızlanalım. Kemik alalım. Kemiğimizin en azından yeteri kadar vursun. Kemiği biraz fullemeye çalışalım. Para geliyor mu güzel bize? Güzel geliyor ya. 800'leri falan bulmuşuz. Bir hız daha geliyor. Neler diyorsun hocam? Neler diyorsun? Bu build şu an güzel ya. Ben memnunum bu build'den. Gayet okey. Gayet okey. Başka ne yapılabilir bu build'de? Bu build'de bir şey eklememiz lazım. Bir şey yapmam lazım. Bir şeyi çok fena kafaya takmamız lazım bu build'de. Burada mermi sayısı ya da dur kalkanı geliştirelim. Kalkan biraz daha gelişsin. Şimdi burada şey var aynen görmüştüm map'te. Şu kalkanı alalım. Burada hareket hızı alalım. Hareket hızıyla hasarımızı biraz daha fazlalaştıralım. Çanak çömlek falan etrafta çok var aslında. Onları kırsak bizim için çok iyi olur. Bir hız daha geliyor. Oyun benim şu anda bak hoşuma gidiyor. <laughs> Şu an tam istediğim hareketleri yapıyor. İki tane boss gelsin lan. İki tanesini keseriz beyler ya. Güvenin bana. Güvenin. Keseceğim. İkisini birden keserim ben. Problem değil. Altın chest'im var. Açayım. Ne geliyor? Buradan da hız geliyor. Neler anlatıyorsun? Bunlara ne kadar vuruyorum? Bunlara dehşet vuruyorum. Dehşet. Bir hareket hızı daha alalım. Bunlar zaten bana dokunamaz. Kalkanım malkanım var benim. Hatta biraz kendime hasar verdirteyim. Güzel. Bayağı bir hasar vurduk kalkanla birlikte. İki tane boss geldiği için iki tane chest gelecek beleşe. Bayağı bir can yenileme falan kasıyoruz. Güzel, hoş şeyler bunlar ama ben tabii hareket hızı isterim hocam. Benim en azından saldırım daha kuvvetli olsun. Çok umurumda değil sağlık yenileme falan. Şu an 1500 liraları falan gördük. Burada biraz daha takılmak istiyorum ya. Burada biraz daha takılalım. Biliyorum dakikam azaldı. Ne yapıyorsun? Öleceğim gideceğim bak ne güzel build yapmışsın diyorsun. Farkındayım. Bir dakikayı gördüğümde aktif ederim hocam. Bir dakikayı gördüğümde aktif ederim. Çünkü daha inki gelen bossları çok kolay kestik yani. Ona güvenerek şu anda hareket yapıyorum. Kemiğin hasarı masarı yükseliyormuş. Alınır alınır. 1300 TL lazım ya.
Yokmuş oğlum. Zengin biri yok mu şuralarda para versin? Tamam. Parayı topladım. Gel. Saldırı hızımızı %8 arttırdı. Tamam, dakikam doldu. Benim dakikam dolduğuna göre ben şunu aktif edeyim artık. Başımıza bela gelmeden. Kesebilir miyim? Keserim keserim. Problem değil. Şöyle hatta ben zıplaya zıplaya şunların tepesinden geze geze bunları öldürürüm. Bunlar bana dokunamaz. Dokunsa da zaten bunlara kalkanım hasar verecek. Benim korktuğum şey o 500K'lık boss var ya kanka. Ona nasıl benim hasarım yetecek şu anda? Elimde hele ki bu kadar hasar odaklı olmayan eşya varken biraz böyle zırha abandık gibi geldi burada. Burada hareket hızı biraz da şu an elimden geldiğince hareket hızı kasacağım ya. Hiç böyle kalkan malkan kasmayacağım. Full hareket hızı kasacağız. En azından hasarımızı yükseltelim. Çünkü daha yeni dediğim gibi 500K'lık boss'a benim inanılmaz bir hasara ihtiyacım olacak. Ya, hasar kasmak için zırh kasacağım. Bu arada tam dengeli bir şekilde yaptık ya. Kredi kartı, sandık açınca da şans. Tamam, map'teki her şeyi benim üstüme getirirsen çok iyi olur. Burada mermi zıplaması alabiliriz. Daha fazla düşmandan seksin. Tamam, gel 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 gel. Hareket hızı al. Daha da daha da daha da daha da. Hareket hızı gel. Daha da daha da daha da bir şey getir. Daha da getir ya. <laughs> Bu kadar az geldi hocam. Bu kadar az. Tamam, map'te bir şey var mı? Çok hızlı bir kolaçan edip tekrar döneceğiz. Biliyorsunuz bu rutin bir olaydır. Her zaman yaparız. Tamam, buralarda benlik bir şey yok. Şey vardı, mıknatısı almış olduk. Elim çarptı. Bir şey olmaz. Hiçbir problem değil. Neler neler var bilmiyorum. Şu an Superman gibi bir şeyiz ya. Map'te inanılmaz momentumumuz var. Her tarafa doğru kaçabiliyorum. Momentum denmez gerçi. Onun bir ismi vardı ya. Mobilite, mobilite. Mobilitemiz var. Burada saldırı hızı maksimum can. Saldırı hızımızı kuvvetlendirelim. Şu şeyi de aktif edelim. Mıknatısı. Burada epik geliyor. Ama kalkan daha iyi gibi geldi. Evet, kalkan daha iyi gibi orada. Onu alalım. Param çok artmadı, farkındayım. Kalkanı falan kullanmak için şurada durabilirim. Şurada duralım. Zaten şu an çok kolay kesebiliyorum. Daha bayağı bir yaşarız herhalde burada ya. Evet, burada bayağı bir yaşarım herhalde ben. Dokunmayın ama bana. Dur dur. Korktum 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 korktum. Ben kaçar hocam, çok korktum. Hocam işte korku ya, insan böyle bir <laughs> varlık. Burada mermi sayısını yükseltelim. Büyük ihtimal dursam ölmezdim de. Korktum ya. Ölme ihtimalim de vardı. Göze alamadım o riski. Ne satıyorsun? Can yenileme gel. Bilmiyorum, can <laughs> yenileme kasıyoruz ama hareket hızı niye gelmedi ya? Vuruş etkileri tetikleme şansı mı? Ne anlatıyorsun ya? Vuruş etkilerini tetikleme şansı. Ben oyunu diyorum size İngilizce oynayayım. Yorumlarda yok Türkçe. Ya bak bir şey anlamıyorum şu an. Tam inşallah iyi bir şeydir o. <laughs> Yani Allah'a dua edelim, iyi bir şeydir. Sonuçta Legendary olduğu için iyidir herhalde. Bu ne? Her 14 birim hareket ettiğinde Bob'u çağır. Çağıralım da bir boka yaramıyor Bob. Sana diyeyim. Faydasını görmedim ben o Bob'un daha şu ana kadar. Her tur çıkıyor. Bir kere faydasını görmedim. Yeşil yerlere bakalım. Şu zıplamamızı bir kullanalım ya. Süpermen gibi zıplayabiliyorum. Uçabiliyorum. Ama kullanmıyorum. Bunları kullanmam lazım benim.
Burada zırh geliyor. Zırhı alalım. Yani bilmiyorum, çok büyük bir artış değil ama %5 idare eder. Burada XP artışı çok iyi geliyor. XP artışını alalım. En azından ufak da olsa katkı sağlasın. Çok yüksek değil evet ama ufak katkı sağlar. Mermi sayısını yükselt. Ne satıyorsun hoca? Sana para biriktireyim mi? Havadayken daha fazla vur. 1000 lira. 1000 lira biriktiririm. Havadayken daha fazla vurmamız işimize yarar. Çünkü 3 tane zıplıyoruz ya. İyi olur hocam, iyi olur. 3 tane zıplayan biri için havada fazladan vurmak veli nimettir. Şunu da kullanalım. Elimize mıknatıs gelmiş. Boyut artışı yapalım şuraya bir. Tamam, 1K param oldu. Şunu da aktif edelim. Zaten şurada market. Şu an oyun benim bayağı bir kasılmama razı. Sıkıntı etmiyor bunu ama tabii 5. tura doğru hayvan gibi hasarlar gelecek. Hayvan gibi zorlayacaklar hatta. Boss falan gelir. Burada ne var? Yeşil. Boss laneti. Hayatta aktif etmem. Zaten bir tane 500K'yı keseceğim. Bir tane daha 500K gelecek ha. Yok artık hocam, yok artık. O kadar değil. O kadar değil. Ekstra zıplama alalım mı? Alalım dursun ya. Daha iyi bir şey çıkmadı. Şunu öldürelim. Gelin hoca, gelin hoca, gelin hoca. Hızlıca ölürseniz benim daha çünkü çok işim var. Sizi öldüreceğim daha kaçıp gideceğim ben. Diğer değiştireceğim. Bu ne? Hareket hızı geldi. Direkt alıyorum. Hiç öf öf dur bir dakika falan yapmadan hareket hızını kaptım. Götürdüm. Tamam, chest'im geldi meydan okumadan. Anahtar geliyor. Çok fazla boss'a takılmadan diğer kişilerde ne satılıyor buna bakmak zorundayım. Somon anahtarı olur bu arada. Doldurma şeyleri var ya, tapınakları falan. Onları hem... Of tamam. Kritik vuruşlar mega kritiğe dönüşür. Düşmana vurduğunda %15 ihtimalle ejder ateşi. Ejder ateşi olabilir ha. 3800 lira. En böyle sol yukarıda. Tamam. Unutmayacağız burayı. Ejder ateşini almaya çalışacağız. İnanılmaz iyi item olabilir. Ejder ateşini anlatmam gerekirse. Burada şey vardı, onu almıyoruz. Burada da şey varmış. Ejder ateşi, ben düşmanları vurduğumda alev oluşuyor. O aleve değenler hasar yiyor. Öyle bir şey. Ben de çok bilmiyorum. Hiç kullanmadım. YouTube'da gördüm. Burada can yenileme, güç artışı var. Güç artışını alalım. Aynen, güç artışı bizimle. Burada ne satılıyor hoca? Meydan okuma. Meydan okumaya çalıştır. Direkt şunları bir keselim, doğrayalım. 6 dakika vaktim kaldı. Boss'u aktif edelim mi? 500k sonuçta boss'un canı ama. Yok ya, 3 dakika falan kala aktif edilir ya. 5 dakika hatta. 3 dakika biraz sıkıntı olabilir. Riske atmış olabilirim kendimi. Öyle artık da chest'imi alıp gideceğim da. Tamam, bunu da almak istiyordum biliyor musun? 2'dir çıkıyor, alacaktım. Güzel, almış olduk onu da. Oo, ama hareket hızı alıyorum ben burada beyler. Saldırılar %25 ihtimalle patlar diyor. <laughs> Şu an var inanılmaz. Neden diyeceksin? Benim elimdeki kemik çünkü çok fazla sekiyor. Bu kadar fazla seken bir şey çok fazla patlatır tabii ki de.
Şöyle zıplayalım da havadayken daha fazla hasar vurduğumuz için onu da kullanmış olalım. Şunu bana aktif et de ben gideceğim hadi. Mermi sayısını, mermi zıplamasını yükseltelim. Daha fazla zıplasın, daha fazla saldırı hızı, saldırı hızını ver. Tamam, şuradan şöyle. Tamam, boss öldü. Boss'un chest'ini ver bana. Benim daha işim var çünkü uzaklara gideceğim benim daha. Tamam, şuradan biraz zıplayalım. Ufaktan topuk yapalım. Şuradaki tapınağı da açayım. Boss'a doğru gidelim ha. 5 dakika vaktim kaldı. Sıkıntı. Bu arada bak az daha unutuyordum biliyor musun? Bizim sol üstte Legendary itemimiz var. Onu gidip alalım. Burada kalkan alalım mı? Saldırı hızı alalım ya, ne kalkanı. Şöyle hızlı hızlı bir uça uça gidelim hocam. Manyak hızlıyız biliyor musun? Bakar mısın? Bir şu an tavaf edebiliyorum çok hızlı. Ejder şeyini de aldım. Bak şöyle gördün mü? Yerde alev çıkıyor. Bence güzel. Bence güzel. Şimdi boss'a gitmem lazım. Boss zaten şurada direkt konumu gözüküyor map'te. Param fazla mı? Yok fazla değil ama olacak, fazla olacak yakında. Gidelim, 4 dakika falan kaldı ya. 4 dakikada kesebilir miyiz acaba boss'u? Boss da öyle sıkkın bir yerdeymiş ki. Dur sakin olacağım. Kırmızı şeylerine dikkat edeceğim. Çünkü kırmızı şeyler çok vuruyor boss'un. Gerçi benim çok fazla kalkanım var oğlum. Mermi sayısı alalım mı? Mermi sayısını alalım. Aura biliyorum çok fazla efektif olmadı. Ama ben geliştirmediğim için olmadı. Yoksa bence efektif halen daha. Yanıma gelen şeyleri falan gayet iyi kesebiliyor ya. Benim inancım tam auraya. Küçük görmeyin auramı. Aa 500k oğlum. Çok canı var bu adamın ya. Bu adamın inanılmaz fazla canı var daha. Ama işimiz gücümüz yok. Şu an bu boss'la uğraşmamız lazım. Başka şeye gidersem boss'u kesemem biliyor musun? Şu an sadece kemikle vuruyorum ha. Başka bir şey yok. Kemiğin hasarı bu kadar. Oğlum burada chest var mı? Ne bu? Bir düşmana vurduğunda 120 şansla kan izi. Olur olur, kan izi yükleyelim hadi. Boss'a yükler mi bilmiyorum kan izini de. Yüklesin dursun ya. Şöyle havada duralım. Havada durduğumuzda çok daha fazla hasar veriyoruz. %33. Kullanalım onu. 3 dakika kaldı. Kestik herhalde boss'u ya. Bana dokunamıyor çünkü çok hızlıyım ya. Canım fazla yüksek değil mi? Dur, mıknatıs var. Mıknatısı açalım. Hızlı kaçalım şuradan. Evet. Map'teki her şey bir de üstüme gelecek. Hayvan gibi şu anda kasılacağız ya. Kemik sayısını alalım. Hareket hızı alalım. Aynen, hareket hızı alalım. Burada kemik alalım. Evet. Burada mermi sayısını yükseltelim. Tamam, şu an çok güzel dengeli şeylerden bahsettik. Tamam, boss bana vurmasın. Sakin. Tamam, ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Mermi hızı alalım. Kemikler daha hızlı vursun. Bayağı para birikmiş bu arada. Şu chestleri açalım. Çok açamadık ya. Para çok hızlı bitiyor oğlum. Bu ne kadar hızlı bitiyor böyle. Bu arada sürünün gelmesi beni korkutmaz ya. Sürünün gelmesi hatta iyi bir şey olabilir. Çünkü ejder şeyi aldık ya. Onlarla birlikte boss'a çok fazla vururum. <laughs> Hareket hızı alalım. Daha fazla hareket hızı. Boss'a şu an hayvan gibi vuruyorum. Görüyor musun? Şeyden dolayı bu arada sürü geldiği için fazla vuruyorum. O ejder nefesi çok vurdurttu. Tamam, kestik lan. Vallahi kestik bak. Burada kemik alalım. Hasarımız biraz daha artsın.
Şu an biraz burada durabiliriz ya, aynen. Gerçi buranın şeyliği ne kadar sıkıntı bilmiyorum. Gitsek mi direkt diğer bölgeye? Evet gidilebilir ya. Buranın şeyi ne kadar sıkıntı bilmiyorum. Aa, burada şey yok. Ha, galiba artık ikinci seviye zorluğu yendiğimiz için üçüncü seviye zorluğu yenip artık üçüncü şeye geçeceğiz. Hoca anladım. Burada istediğimiz kadar takılabiliriz yani. İyi hoca, başardık beyler. Ne diyorsunuz? <laughs> Çok kolay oldu. Acayip iyi build oturtturduk çünkü ya. Hareket hızı falan hayvan gibi kastık. Halen daha kasıyorum ha. Durmadı şu an hareket hızım. Daha yükseğe ve daha yükseğe. Daha yükseğe nasıl zıplayacağım hoca, yetmez mi be? Çok iyi build'ti be. Keşke üçüncü yere gidebilseydim. Şanssızlık oldu görüyorsun. Bu oyuna inşallah DLC çıkmaz hocam ya. <laughs> Buna da para vermeyelim ne olur. Çok güzel oyun. Buna kesin para veririm DLC çıksa. Şunu ver de gideceğim. Mermi hızı. Tamam. Bunlar bana hala dokunamıyor ya. Ben baya kaçacağım ha. Yüzyıllar boyunca kaçacağım ben. Bir asır kaçarım ben bunlardan. Çünkü uçabiliyorum. <laughs> Uçabiliyorum. Nasıl bir şey ya? Uçma diye bir şey var. Şuna bakar mısın? Aman ya Rabbi. <laughs> Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli. Bu arada diğer karakter ne olsun beyler? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada buraya kadar izlediysen, cidden like atmadıysan çok ayıp. Bir tane like atarsan çok teşekkür ederim. Bir de yorum yazamayacak gibiysen, ne yazacağını bilmiyorsan en azından rastgele bir şey yazsan benim için çok iyi olur. Destek olur. Çünkü kanal yeni. Yeni değil gerçi. 4 aydır video çekiyoruz ama olsun. Düşük bir kanal diyebiliriz. Abonesi az bir kanal olduğu için destek atarsan güzel olur hocam. Eğer bu tarz videoları seviyorsan hatta kaçırma derim. <laughs> Daha ne diyeyim. Kampanya gibi anlattım aynı ya. Evet hocam, kampanya 3 alana 5 bedava. Daha ne olsun. Ben şu an var ya 5 yıl kaçarım ki. Uçabiliyorum oğlum. <laughs> Oha, tepeye bakın. Bu ne oğlum? Tepede sürü var. Çok zevkli oyun lan. Aman yarabbi, uçmayı öğrendik. <laughs> Dır dır dır. Tamam, kendimi kaptırdım iyice ya. Aman yarabbi, neler oluyor neler oluyor. Tamam la. Uçabiliyorum artık. Onu anladım tamam. O kesin bir şey. Uçma diye bir şey var oyunda. Ne oldu lan? Sıkıştım. Sıkıştım ve öldüm herhalde değil mi? Aynen. Taşa sıkıştık. Ayağıma çelme taktılar hocam. Başardık ama. Kalsiyum karakteri bu arada çok kırık. Öneri için teşekkürler hocam. Yendik. Bayağı gümüş kazandım ben, 43 tane. Yeni rekor. Evet. Neler açıldı? Bir bakalım bunlara ya. Açacağımız şeyleri bir açalım sizinle. Açılan, evet hocam. Ne geldi? Robinette diye bir şey geldi. Clank geldi. Bu Orge'yle şeyi açtım ben zaten Mega Chat'i. Çok fazla para birikti çünkü deneme yaparken. Buz yürüyen şeyini açalım. Kitaplara geldiğimizde XP kitabı var. Açalım. Bu arada XP kitabı isterdim ha. Diğer roundda çıksaydı alırdım. Oyunun en kırık şeylerinden biri hatta XP kitabı falan ha.
Diyeyim sana. Burada Clank'i alalım mı? Ya da bunu alalım hadi. Bu daha pahalı olduğu için. Buna para biriktiririm ben zaten. Evet, bugünkü video bu kadar beyler. Bugün sizlerle birlikte ikinci seviye zorluğu yendik ve şuradan bakabilirseniz üçüncü seviye zorluğumuz açıldı. Artık üçüncü map'e de gidebiliyoruz. Evet, bunları başarabiliyoruz. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsindir, zevk almışsındır. Hoşça kal, bay bay.